Benim oğlumun kurşunu buradan vurmuş, buradan çıktı. Hayatta buradan vurulan kurşun buradan çıkar mı? Çıkmaz. Orada çok boğuşma olmuştur. Ben şahidim buna, kendi ellerime oğlumu yıkadım.
Terör örgütü P K K'nın şehitler bombardımanda öldü yalanına şehit babası oğlunun vücudundaki kurşun izini anlatarak yanıt verdi. Oğlunun göğsünden vurulduğunu söyledi.
Şimdi bazı kişiler diyor ki devlet bunları bombardımış. Bir devlet uçakla bir füze yahut da bir şey bomba atarsa insan parçalamaz mı?
Gara'da on üç şehit verilmesinin ardından terör örgütü P K K sivillerin bombardımanda öldüğü yalanını ortaya attı. Ancak şehit olan oğlu Vedat Kaya'yı defnetmeden son kez gören baba Şehmus Kaya, oğlum bombardımanda ölmüş olamaz dedi. Terör örgütünün yalanına oğlumun vücudunda kurşun izi var diyerek yanıt verdi.
Hemen hemen hepsini gördüm. Darp izleri ben gördüm. Çok işkence görmüştür. Bunlar çok zayıflamıştı. Benim oğlumun kurşunu buradan vurmuş, buradan çıktı. Hayatta buradan vurulan kurşun buradan çıkar mı? Çıkmaz. Orada çok boğuşma olmuştur. Ben şahidim buna, kendi ellerime oğlumu yıkadım.
Şehmus Kaya teröre lanet okudu. Yalanlarına inanmıyorum dedi.
Yalan, bunları yalan, ben ne inanıyorum zaten, ben çocuğum ilk kaldığı günde bunların böyle bir şey kahpeliği yapacağını ben biliyorum.